Arkadaşlar. Bugün park yok. Evet arkadaşlar. Kızım bugün okula hazırlıyorum. Biz bugün okula geç kalacağız. <laughs> Dizi part dört ya da beş, yok dört. Ben şu tuvaletimi de yaptım, hemen gelip gideyim bari kankamın yanına. Bu arada ev turu gelecek. Bir de şey, kendim daha dün e, neydi o? E, tablet kalemi yaptım da ondan böyle çırt çırt diye sesler geliyor. Bir de ondan böyle her yere düşüyor böyle. Neyse. Kanka ben geldim. Ha, hoş geldin kanka. Otursana. İyi tamam. Hı. Ne oldu kanka? Kanka. Abim odasını toplamamış ya da toplamış. Toplamadıysa çünkü odasına sızacağız. Kanka bu, bu akıl nereden geliyor sana? E, bilmiyorum kanka. Hadi gel gidelim. Tamam. Kanka odası düzenli. Bir dakika dur, odayı dağıtıp geliyorum. Tamam devam ediyoruz. Kanka odasına baksana. Kanka. <laughs> Kanka e, buldum bütün şeyleri ya da dur bekle ben alayım geleyim. Bir dakika. <laughs> Bu işi şey bu arada şu gazlı saymayın. Döktüm. Dök, döktü sayın. Kanka bak. Oo kanka bayağı iyi. Girince düşüp kaysın. İşte bunu tekrarlamışlar böyle. Hatta durun. Devam. Kanka dur şu bardağı da kirli atayım. Ya dur bir. Kanka dur şu dolabı da kapatayım. Kapan. Tamam. Kanka tamam. Abime kapıyı açacağım. Sonra ona kötü bir şey diyeceğim. Hatta e, zekasız diyeyim. Sonra şey kaçar kaçalım. Çok iyi kanka. Senin bu aklın var ya. Ah. Gel hatta şu kıyafetleri düzenleyelim çünkü odası darmadağınık. O da doğru mesela. Mesela bu. Bunu çok severim. Çok severim. Çık odamdan çık. İkinci Dünya Savaşı. Bir dakika kanka. Kanka bunu giymemiş bu. Bu ne giydi acaba? Bir dakika durun ne giymiş? Ha tamam bunu giymiş. Abimin okul kıyafeti. Ha. Bunu da böyle koyduk. Mwah oldu değil mi? Bence de mwah oldu ya. Değil mi? Değil mi? Tamam. Gel kanka. Kanka sen dur, abim zaten birazdan gelir.
Dur kanka, kim arıyor? Abim arıyor ya. Gel. Şu havayı da kapatayım. Ya. Ali abi. Ya gel bana kapıyı aç ya. Dışarıda kaldım. Tıt. Ne küfür ediyorum ben sana, küfür ettim mi? O da mantıklı. Hadi aç şunu. Gerçi anahtarım vardı da gerek yok. Ben yorulmak istemem. Hadi bye bye. Durun bir dakika. Heh. Bir dakika.